Sonra söyleşi günü geldi. Boğaziçi Üniversitesi Güney Kampüsü'ndeydi söyleşi. Bir saat önceden oradaydık. Öyle bir sıra vardı ki dedik ki giremeyeceğiz herhalde salona, yani salon bu kadar insanı almaz, o kadar büyük bir salon değil falan. Neyse ki girdik, hatta oturabildik çok şükür. <laughs> Ian McKellen'ı bekliyoruz. O günün videolarına belki rastlamışsınızdır orada burada. Ben gitmeseydim inanılmaz üzülürdüm. Gerçekten orada olduğum için ve bunu tecrübe ettiğim için inanılmaz şanslı olduğumu düşünüyorum. Ian McKellen dünyanın en tatlı insanıymış. Birebir görmeden bilinmiyor <laughs> arkadaşlar, ne kadar efsanevi rollerde oynamış da olsa e, önemli olan insan. <laughs> Ben sanatı sanatçıdan ayırmayı sevmiyorum. Yapamıyorum da zaten böyle bir şey. Ve o gün Ian McKellen'ı bir daha bir daha bir daha sevdim. Bu arada sırada beklerken bize bir şey dağıttılar. <laughs> Koş Frodo, sandığa git ve oy ver yazıyor. Arkasında da e, you shall not give the ring to one person. Bunu da attılar. Sonra salona girdik. Ian McKellen geldi. Ve söyledi ilk şey bunu kaldır, dedi ki koş Frodo oy ver. <laughs> Sonra işte bir şeylerden bahsediyor. Sınavlardan falan bahsediyor. Sınavlardan bahsederken işte e, hazırlanmazsan ne olur biliyorsun falan filan gibi bir cümle kurdu. Ve Ian McKellen bir anda Gandalf oldu. You shall not pass yaptı.
Uh, you, you, you must work hard on your revision, you know, you, you mustn't go out and play, because if you don't really take the examination seriously, you know what will happen. You shall not pass!
Hayatımın en iyi anı falandı. Hiç kimse böyle bir şey beklemiyordu bence. Yani ben beklemiyordum en azından. Bir anda karaktere girdi. Böyle asasını tutarmış gibi. Gandalf'tı karşımızdaki, Ian McKellen değildi. İnanılmaz heyecanlandım. Şu an anlatırken bile heyecanlanıyorum. Daha sonra bir sürü şey anlattı işte. Nasıl Görevimiz Tehlike için ona teklif gittiğini. Yani Ian McKellen'a demişler ki Görevimiz Tehlike'de oyna ama senaryo sana <laughs> okutmayacağız. Sonra işte kabul etmemiş Ian McKellen da. Üsteleyince sadece onun olduğu bir sahneyi okutmuşlar. Sonra da yine kabul etmemiş. Ondan kısa bir süre sonra da Gandalf teklifi geldi bana. Eğer kabul etseydim Gandalf oynayamazdım, Magneto'yu oynayamazdım. Büyük ihtimalle şu an burada da olamazdım falan dedi. Sonra tiyatro anılarını anlattı. Tiyatroya nasıl aşık olduğunu anlattı. Üçüncü Richard rolünü anlattı. Shakespeare oyunlarından bahsetti. X-Men'den bahsetti.
Don't Behind me, and the director, not Bryan Singer, another director by this time, said, after he's down there, Ian, more! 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 Yes!
Ve tabii ki Gandalf rolünden bahsetti. Yüzüklerin Efendisi'nin tiyatrosundan bahsetti. Şey dedi, filmler zaten on iki saat, hani nasıl yapacaklar ki üç saate nasıl sığdıracaklar bütün hikayeyi falan. Sonra bunu şöyle açıkladı. Filmde her şeyi göstermeniz gerekiyor işte. Hadi Moria'ya gidiyoruz deyip böyle dağları tepeleri aşıp mevsimler değişiyor, gece gündüz oluyor, bir sürü coğrafi yer geziyorsunuz, dağlar, tepeler, ovalar, bayırlar. Bunların hepsini, o yolculuğu göstermek zorundasınız. Ama tiyatroda öyle bir şey yok. Her şeyi göstermek zorunda değilsiniz. Açıklamasını çok güzel bir şekilde canlandırdı. O videoyu da bulursam koyacağım.
And then they go, and then finally they leave the village and out in the countryside, the music's swelling, and the birds are flying, and the eagles, and the clouds, and the moon, and the sun. On and on they go, and then the weather changes, and they're still walking, and the music's still swaying, and you hear them on, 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 and on, and on, and on, and on. And then about fifteen minutes later, Gandalf says, Moria. Now, in the theatre, what happens is Gandalf says, follow me to Moria. Moria.
Sonra soru cevap kısmına geçildi. Orada bir çocuk şey sordu, işte bu hani çeviri olayından haberiniz var mı? Ian McKellen'da var dedi. Yani tabii ki söylemişlerdir zaten. Şey dedi işte, eğer hani duymadığını söylüyorsa ve özrü buysa bunu kabul etmek zorundayız ama yani elbette ki konuşacağız. Yani içinde bulunduğunuz durumu da biliyorum. Güçlü olun mesajı verdi Ian McKellen. Kadınlarla birlik olun, e, yapabilirsiniz her şeyi tarzında güç verici bir konuşma yaptı. Çocuk şey dedi işte, yani bunu size nasıl yaparlar? Resmen dünyanın en ünlü gay insanısınız <laughs> falan dedi. Ki haklı. Ian McKellen işte İngiltere'de değiştirmeye çalıştığı şeylerden bahsetti. kırk dokuz yaşında e, gay olduğunu açıklamış.
Ve Margaret Thatcher'ın yanlış hatırlamıyorsam bir yasası üzerine e, sinirlenip radyoda bir gün gay olduğunu açıklamış ve e, ondan sonra da hep bu haklar için savaşmış biri. Söyleşiye biraz daha kalabalık bir grupla gitmiştik. Söyleşiden sonra belki yine fotoğraf alabiliriz dedik ama dediğim gibi çok kalabalıktı. Peki bu Taha'yı durdurdu mu? Hayır. Gitti bir daha imza aldı ve imza alabilen tek kişi oydu <laughs> sanırım. Sonra dışarı çıktık. Ee, dışarıda belki yakalarız diye bir lokasyon verdiler bize, buraya kesin gider diye. Bir istihbarat aldık ama orada da yakalayamadık ve sonra evimize döndük. Hayatımın en güzel günlerinden biriydi söyleşi günü de. Hatta söyleşi günü gala gününden çok daha güzeldi. Çünkü oturup bir saat boyunca Ian McKellen'ın bir sürü şey anlatmasını dinledim. Bu bir daha herhalde elime geçecek bir <laughs> fırsat değil. Bugün de bu videoyu çekmeden önce Boğaziçi Korosu'nun bir videosunu izledim. Ian McKellen'a Orta Dünya e, müzikleri söylüyorlardı. Video beni çok etkiledi. Dedim ki git ve Ian McKellen'la ilgili bir video çek. Çünkü ben unutabilirim ama internet asla unutmaz. <laughs> Küçük küçük detaylar yıllar içerisinde solmaya başlayacak. Ve bir kopyasının internette olması e, bence çok güzel bir şey. O yüzden de bu videoyu kanalıma koymaya karar verdim. Umarım siz de sıkılmadan beni dinlemişsinizdir. Abone falan olmak isterseniz gerçekten hiç problem etmem. Olabilirsiniz. Benim için bir sıkıntı yok. Lütfen buyurun. Buyurun abone olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve lütfen koşun, sandığa gidin, oy verin.